Bilmiyorum ama şu öndeki sarılarım çok gözüme çarpmaya başladı artık. Dibim çıktı. Ondan mıdır yoksa renk mi aktı bilmiyorum ama şimdi burayı böyle bir şeyle saç sakızıyla yapıştıracağım. Böyle sıkı bir at kuyruğu yaptım. Makyajımı yapıyorum bir yandan. Şimdi Güllü ablayı paylaşınca tabii herkes dükkan ne dükkan ne diye sormuş. Bizim çok eskiden kulübümüz vardı. Kadıköy'de popüler bir kulüptü. Güzeldi yani o dönemler. Şimdi mesela hani kulüp mulüp hani bana göre değil mesela hani. O dönemler sahnede yapıyordum. Ki küçüktüm, vokallikle başladım aslında. Hani bu sahne olayları kulisinde büyüdüm derken rüzgar değildi diğerleri gibi. Gerçekten öyle yani. Çok eskiden beri piyasanın içindeyim. Ve o yüzden de birçok kişiyi tanırım, birçok kişi de çocukluğumu bilir, öyle söyleyeyim. Güllü abla da gerçekten çok güçlü ses, çok güçlü bir yorumdu aslında. Çok üzüldüm.